Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Katil Kim'deki bir tane harita. O da Factory. Evet. Ben bıçak aldım, daha kolay, güzel oynanıyor o yüzden. Öyle yani. Evet. Acaba birisi nasıl? Arkadaşlar bana taktik vermeyi unutmayın. Evet, az önce öldüğüm için. Az önce öldüğüm için o yüzden hiç kimse yok mu? Oo, yabancı bir yer buldum. Ben kaç tane ölmüşüm? Burayı kimse bilmiyor artık. Burası benim gizli yerim. Hay. Buldum. Tavuk 801'dir. Sakın sormayın belki ben. Galiba burada yokum. Evet, başka bir yere geçelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hazır. Oy. Arkadaşlar, Eymen'in kanalına abone olmayı unutmayın. O güzel içerikli videolar çekiyor yani. Yalan niye olmadı lan? Uy. Ya, çok iyi. Silahlar işi biliyor yani. Bıçaklılar. Hep yanlış söylüyorum abi ya. Şunu alalım. Bu daha güzeldir. Bana vurdu. Oh yeah, oh yeah, let's go. No, no, benim favori bıçağım. Oy. Let's go. Let's go. Katliam çık. Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. O da güzel içerikli videolar çekiyor. Eymen'den söyleyebilirim ama Eymen'in adı Eymen Taho. Emir kanalının adı da Emir Bilgiç 690. Yani böyle yani. Kesinlikle like atın. Abone olun, abone olun, abone olun. Abone olun, like atın. Grubumuza destek olun. Çok iyi destek olduk yani. Destek olun ve Öldüm. Öldüm. Şimdilik. Uy. Bunun için bir like'ımızı alırım. Çok iyi. Ben vurdum, o birini vurdu. Anlamadım yani. Çok iyi. Görünmeden ölüyoruz yani. Bu nedir? Evet, ölüyoruz. Bıçak seçiyorum da o yüzden. Silah seçiyorum. Silah en favori benim. Uy! Nasıl vurdun? Oh yeah. Şu yere çıkalım mı bence? Niye yok lan burada biri? Evet. Proyuz. Bildiğiniz gibi. Evet. Sizler arkadaşlar, ben dalıyorum oyuna o yüzden de. Ve konuşamıyorum, ben oyuna dalıyorum. Bazı oyunlara dalabiliyorum. Ay ölmedi. Nasıl vurdu? Allah Allah. Karakterim güzel arkadaşlar, değil mi benim? Hep saklı. Bu oyunun amacı silah. Silahla saklanarak oynuyoruz. Uzaktan vurabiliyorsun. Nasıl yap? Uzaktan 15 kilometreden vurdu. Tövbe tövbe. Allah Allah. 15 kilometreden nasıl vuruyor?
Oo, saklanma yeri buldum. Ben burayı bilmiyordum hiç. Ay, ya. Yani ben niye çıktım oraya? Çıktım, niye çıktım ya? Niye çıktım ben? Amacım neydi yani? Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Burada saklanma yeri var yani bir tane yine. Ben buldum burayı da. Arkadaşlar ben size Robux satabilirim yani. Karakterim Robux'suz ama ben böyle istiyorum yani. Canım istiyor. Yani Robux'um var yani. Olsa. Uy. Ben seni bile öldürürüm. Ben proyum demiştim. Nasıl? Arkadaşlar bıçakla oynamak zaten kolay ya. Bakın pırt diye. Biliyorsun o amacı bu çünkü. Kesinlikle like atın, abone olun. Like atmayı unutmayın. Nasıl vurulmadı lan? Çocuk ölmedi lan. Allah Allah. Ama fıt ses geldi. Seni vursam şimdi. Oy. İşte şuradan çıkıyorsunuz böyle tırmanıyorsun şuradan böyle. Katliam çıktı yemin ederim ki ya. Havada öldüm ben. Ha, bu vurdu ya. Bu arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz böyle tırmanma vardı. Tırmanıyorsunuz böyle çıkıyorsunuz. Arkadaşlar ben silah bıçak sevmem ya. Oynarım yani böyle güzeldir. Bunlar bir taktik. Adam aşağıya atlar. Allah kalır. Ya. Herkes ölüyor ya, öyle gülüyorum ki. Silah en iyisi kardeşim. Eslem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Adı, takma isim kullanıyor. Adı da ne biliyor musunuz? EC alt su. Çıkmayabilir ama. Bence.
Ya fake atacaktım ya. Adam pro çocuk, pro kız pro. Ya çok iyi oynuyorum arkadaşlar ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız tokadı yersiniz. Abone olursanız sana kurabiye veririm. Tövbe. Kız yine aynı yerde doğdu. Olabilir, olabilir. Çocuk 15. safhada vuruyor yani. Bu nedir abi? Uy, vurdum onu. Nasıl vurdum? Tövbe tövbe. Nasıl vuruyorsun sen? Ben iyidirim. Benden şey alıp silah çekmiş. Çok iyi vuruyorum ha. Ben bir keskin nişancıyım. Fake atacağım bak şimdi. Gelmiyormuş ki. Ellerimizle rap rap rap, ayaklarımızla rap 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 bir böyle. Gidi lan. Lan. Tövbe. Beni öldüremez ki. <laughs> Hiç kimse beni öldüremez ki. Oy, o beni vuracak sandı.
Beni vuramaz ki hiç kimse beni. Nazar değdi. Nazar. No, ben vuracaktım onu. Bana niye vurdu ya? Oh yeah, oh yeah, baba. Ya şu üç sefer aynı çocuk vuruyor beni ya. Çok komik. Orada yine orada kanalizasyonlar oldu. Çıkalım. Çıkalım. Kim vurdu ya? Aa, çocuk da pro, ben de proyum yani. Yakından vuruyor, ben uzaktan vuruyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Bakın burada saklan yapalım. Uy ya. Shift, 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 shift. Nasıl çıkmış lan? Nasıl çıkmış lan oraya adam? Shift, shift. Çıkmış adam. Evet. Çıktım. Çıkalım. Gidelim, gidelim de gidelim. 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 Nasıl çıkmış adam oraya lan gerçek? Uy. Ya. Ben burada bir yer buldum artık. Buraya saklanacağım. Artık oradayız. Evet, nasıl çıkmış. Ya of ya, of ya, of. Adam öldürüyor, hep öldürüyor adam ya bizi. Ben artık oranın kralı olacağım. Göreceksiniz.
Buraya çıkmak için böyle zıplayacağız. Çıkamıyoruz ki. Tek tek benim yapmam lazım burayı. Ya. Macar salamı. Ben ne diyorum abi ya? Oy fake. <laughs> Onu fake atmaya karar verdim. Ben de atmaya karar verdim. O düştü. Tamam. Oy vuruldum yine. Şebelek. Şebelek. Bu gizli bir yer. Burayı gerçek Katil Kim'deki yerden kullanabiliriz. Saklanma yeri burası böyle bir yer işte. Görmüyorlar lan. Çok komik. Da bir çıkıntı kalmadı bir yer bu oyunda. Zıplayamıyorsunuz. Burada küçük bir yer var yani. Böyle. Saklanmayacağız.
Çok odaklanıyorum arkadaşlar. O şebek gelmesin mi? Şebek, o şebek. Yok hiçbir şey. Niye gelmiyor lan? Öyle mi? Evet. Vuramadım ya.
İstiyor Yiğit baba. Getir hadi.
Abi.